Hazreti Adem ve İblis kıssası Bakara suresi 30-39. ayetler arasında, Araf suresi 11-25 ayetler arasında, Hicr suresi 28-44 ayetler arasında, Sad suresi 71 ve 85 ayetler arasında geçmektedir. Allah Teala yeryüzünde bir halife yaratmak istediğini meleklere bildirince melekler, biz seni hamdinle tesbih ve takdis ederken orada bozgunculuk yapacak ve kan dökecek birini mi yaratacaksın dediler. Allah onların bilmediğini bildiğini söyledi ve Hazreti Adem'i çamurdan yarattı. Ona isimleri öğretti. Sonra meleklerin önünde üstünlüğünü gösterdi. Sonra Allah Teala meleklere Hazreti Adem'e secde etmelerini emretti. Bütün melekler secde etti. Ancak iblis secde etmedi. Ben ondan hayırlıyım. Beni ateşten, onu çamurdan yarattın dedi. Allah iblisi huzurundan kovdu. İblis de kıyamete kadar insanları saptırmak için izin istedi. Allah da ona mühlet verdi. Ama benim ihlaslı kullarım üzerinde senin hiçbir gücün olmayacaktır dedi. Hazreti Adem aleyhisselam ve eşi Havva annemiz cennete yerleştirildi. Allah onlara her şeyin helal olduğunu, sadece bir ağaca yaklaşmamalarını emretti. Fakat iblis onlara vesvese vererek Rabbiniz size bu ağacı yasakladı çünkü melek olmayasınız diye veya ebedi kalmayasınız diye dedi. Onlar da aldandılar. Yasak ağaçtan yediler ve ayıp yerleri açığa çıktı. Sonra pişman oldular. Rabbimiz, kendimize zulmettik. Eğer bizi bağışlamazsan, bize merhamet etmezsen biz ziyan edenlerden oluruz. Allah onların tevbesini kabul etti. Ama onları yeryüzüne indirdi. Orada bir süre kalacak, yaşayacak ve sonunda bana döneceksiniz buyurdu. Bu kıssa tövbe, imtihan, şeytanın hilesi ve insanın yeryüzündeki görevi gibi birçok derin mesajı içerir.